Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay alım satım sistem duyurusu hakkında bilgilendirme geldi. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında Işık Plastik ve yeotk payları ile ilgili olarak 17.9.2021 yani pazartesi günü seans başından itibaren 11.10.2021 tarihi seans sonuna kadar brüt takas uygulanacağını duyurdu bizlere Borsa İstanbul AŞ. Not olarak da volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında getirilen tedbirler, pazar değişim ve diğer nedenlerle uygulanacak olan açığa satış ve kredili işlem yasaklarının ve brüt takas uygulamalarının da ayrı değerlendirmesi gerektiğini biliyorsunuz ki Sermaye Piyasası Kurulu ayrıca 11 Şubat 2021 tarihli almış olduğu karara uyarınca pay piyasasında ikinci bir duyuru yapılana kadar BIST 50 endeksi dışında kalan paylarında açığa satış işleminin yasak olduğunu tekrar bizlere hatırlattı. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.